Evet değerli izleyicilerim. Allahu Teala hiç kimseyi vatansız, bayraksız bırakmasın ve tabii ki susuz bırakmasın. Su çok önemli. Su gibi aziz olun derler. Vücudumuzda su olmasa yaşayamayız. Su sağlıktır, sıhhattir, afiyettir. Şimdi öyle bir suyun başındayız ki bu suyu bize hacı annemiz anlatacak. Öncelikle sizi tanıyalım. Yaş kaç annem?
Evet, bu suyu anneannem önceden şuraya yaptırmıştı şeyini. Şimdi yok tabi. Sonradan çok şifalı bir su.
Ne bir tür bir şifası var?
Ağrı kesici. Her şey, evet, evet, her şeye.
Ağrıyı kesiyor mu? Ne ağrısını kesiyor mesela? Baş ağrısı olan içerse kesilir mi? Diş ağrısı olan içerse kesilir mi?
Evet, evet, kesilir.
Romatizması olan içerse kesilir mi?
Biz,
Kalbinde sızı olan aşk acısı çekenin acısını dindirir mi?
evet, evet, dindirir. Evet,
Sen kendin bizzat içiyor musun?
evet.
İç bakalım anneciğim. Sen iç ki ben de içeyim.
Ben içerim, içerim ben.
İç bakalım, kolları bir sıvı.
Ben buradan getirttirip de içiyorum, getirttirip.
Ne diyorsun sen? İsim neydi annem?
Hatice Önder.
Hatice annem. Bunun adı ne buranın? Çermik suyu mu? Çör mü?
Çermik, çermik, evet.
Çermik. Niye çermik?
Şifalı olduğu için çermik.
Kim koymuş adını çermik diye?
Orasını bek, şimdi bek.
Senin yaş kaç?
Benim yaşlar 80.
80. Hay maşallah.
Doğum 39.
İsim neydi?
19. Hatice Önder.
Hatice Önder anneciğim. Ne güzel ismim var ya. İsmim bir kere Hatice. Çok güzel bir isim.
Benim tamam anneannem bunu, bu suyu önceden o şey yapmış.
Anneannenin mekanı cennet olsun.
Anneannem.
Ruhu şad olsun.
Ondan sonra annem burayı, eskiden çok ağır işlerimiz vardı. Annem burayı hiç bırakmadı.
Şimdi sana kaldı.
Biz de, evet, biz de şimdi onların şeyini sürdürmek istiyoruz.
Hatice anne. Şimdi ben bugün gerçekten çok yoruldum. Amasya Taşova'da. Ora senin, bura benim. Çek Allah programı çek. Çek Allah. Yoruldum.
Evet, yorulmuşsunuzdur.
Şimdi bu suyu içersem dinlenecek miyim? Sen önden bir iç bakalım.
Dinlenirsiniz şimdi, evet.
Ne olur ne olmaz. Sen iç ya Hatice anne.
Ben de içerim.
İç bakalım buyur. Hadi bakalım.
Ben de içerim.
Bismillahirrahmanirrahim. İç bakalım. İç bakalım. Oruçlu musun yoksa?
Bismillahirrahmanirrahim. Yok, yok.
Ha o zaman iç. Tamam hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şifa niyetine ya Allah.
Şifa niyetine, her şeye şifa niyetine.
Oh. Bir tane daha iç be Hatice annem be. O da sağlık için iç onu.
Sağlık, hepimizin sağlığı için, hepimizin.
Hepimizin sağlığı için iç bakayım annem. Şu mikrofonu sen bir tut bakalım Hatice annem.
Evet.
Bir de ben içeyim bakayım ya.
Evet değerli izleyiciler, gerçekten çok yorulduk.
He, çok şifalı bir su.
Şimdi bakalım şöyle bir yüzüme vuracağım Allah'ın izniyle. Sonra da içeceğim. Bakayım farkına varacak mı? Kaç dakikada tesirini görürüm?
Evet. Burada biz şeyi de var hep, her şeyi. Tabii, evet.
Mescit var. Tamam. Bunu ben şimdi içtiğimde kaç dakikada tesirini göreceğim? Hemen görüyor muyum?
Vallahi hemen de onu da pek şey yapamam.
Onu da Allah bilir diyorsun.
Tabii onu Allah bilir.
Allah bilir diyorsun.
Her zaman önce Allah şifasını, bu da şeyi oluyor bize.
Vesile.
Evet, bu da vesile oluyor bize.
Hatice anne sana güveniyorum ve içiyorum. Çermik yerinden suyu.
Evet, evet. Çok güzel bir su.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne kadar içersen iç.
Oh! Oh!
Ne kadar içersen iç.
Oh! Oh!
Çok güzel bir su.
Vallahi süper, billahi süper. Kendime geldim Allah'ım yarabbim.
He. Allahu Teala bu suyu buraya akıtmış. Hepimize şu değil uzak.
Allahu Teala suyu vermiş.
Evet.
Senin büyük anneannen suyu insanların hizmetine sunulması için çaba göstermiş.
Evet. Evet. Daha da
Annen göstermiş. Şimdi sen devam ediyorsun. Senden sonra da inşallah evlatların bu suyun böyle akması için Rabbimin izniyle mücadelesini.
evet. İnşallah. İnşallah. Ama bu sunun şeyi şey yapmış biraz şimdi. Şurada vardı özelliği, anneannem oraya yaptırmıştı. Orayı şey yaptılar. Şurada vardı.
Şimdi burada.
Şimdi burada olmuş.
Evet, yolunuz Amasya Taşova'ya düşerse değerli izleyicilerimiz Çermik yerine geleceksiniz.
Şimdi burada olmuş.
Bu sudan niyetiniz halis olursa, niyetiniz halis olursa niyet hayır, akıbet hayır.
Evet. Çok.
Biz şifa niyetine içtik. Su.
İstanbul'a buradan birisi su götürüyor. Bir arkadaşa. Onun hep ağrıları geçiyor. Ona hemen demiş sana bir teyip hediye edeceğim demiş.
Ağrılar geçiyor.
Evet, ağrıları geçiyor.
O zaman ben şu kafayı da yıkayayım müsaadenle.
Evet.
Kafayı biraz...
Tabii önceden Allah.
Değerli izleyiciler, bu kilolarla problemimiz var. Hoşuna gitti değil mi? Yüzüstü gidiyordum az daha.
He? Yok. Şifayı her zaman önce Allah'tan bekliyor tabii.
Kendime geldim be. Hatice annem çok teşekkür ediyorum.
Allah'tan bekliyor şifayı.
Ayağına sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Seni yorduk.
Ben de teşekkür ederim size.
Çermik yerine bekleriz.
Gelip
Amasya, Taşova, Ballıca.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.